Ee, tek parmaklı bir çocuk için bu biraz riskli değil mi?
Ben olsam onunla göz teması kurmazdım.
Neden?
Yeterince açık konuşmadın mı?
Ne be? Kullanmıyorsun bile.
Dün tanıştığım çıtırdan gelecek elektronik postayı bekliyorum.
Ne? Dün internet annenle mi tanıştın?
Tamam, patron sensin. Oyunu sen geri alacaksın.
Sonunda uzun zamandan beri bu anı bekliyordum. Ne yapmam gerek?
Bilmiyorum. Ben olsam kötü bir şey yapar ve sevdiği bir şey alıp geri vermezdim.
Hmm.
Annesini mi çaldın?
Parti başlatanlar mı? Evet, acil durum. Arkadaşı olmayan bir eziyim ve partiyi başlatamıyorum. Adım mı? Mordecai.
Şimdi mutlu musun? Hayatımın geri kalanını sefa olarak geçireceğim.
Sen yine iyisin. Umarım o kalem bir daha yontulmak zorunda kalmaz. Asla.
Benson, bu araba uzun zamandır parkta. Ailenin bir üyesi gibi.
Parkın sekizinci elemanı.
Arabanın motoru bozulmak üzere. Sürekli havaya zehirli gazlar bırakıyor.
Sürekli zehirli gaz bırakıyor diye kasada bu çöpe atmıyoruz ama, değil mi?